Merhaba sevgili yengeç burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sizlere neler söyleyecek sevgili canlar. Sevgili yengeçler, bir hüzün var. Bir hüzünlü veda var. Bir ihanet olmuş olabilir. Aile içinde, eşler arasında bir tartışma, bir kavga olmuş olabilir. Hayatını irdeliyor olabilirsin. Hayatınla ilgili bir karar alma aşamasında olabilirsin. Seyahatler gündeme gelecek. İş seyahatleri veya işte kısa geziler gündeme gelecek. Parasal konularla ilgili bir gelişme, sallantıda olan bir işinizin yoluna girmesi için önem teşkil edecek diyebilirim. Yaşantınıza mutluluk katacak yeni gelişmeler ve huzur ve artık bir başarının hikayesini ortaya koyacaksınız. Çabaladığın, uğraştığın her neyse, hangi konuysa güzel bir denge söz konusu. Bolluk, bereket gündeme gelecek. Adağın varsa yerine getir. Diyelim işte uzun zamandır biriyle berabersin. Olmuyor, bir türlü evlenemiyordun, bir araya gelemiyordun. Artık bir kavuşma durumu söz konusu olacak. Yakın çevrenizden bir erkeğin desteğiyle bu birliktelik sanki böyle adı konacak, artık resmiyete dökülecek. Evet, maddi manevi kazanç, bolluk, bereket sizlerde. Ama böyle bir uyku düzensizliği, üzerinizdeki bir ağırlık, bir baskı, sanki böyle nasıl diyeyim, gününüzü zehrediyor. Oturduğun yerde uyukluyor olabilirsin, yolda uyukluyor olabilirsin, arabada uyukluyor olabilirsin, iş yerinde sanki bir uyku düzensizliği olabilir, bir nazar etkiniz de olabilir. Bunun için lütfen dualarınızı okuyun, nazar dualarınıza okuyun, Ayet-el Kürsi'ye sığının ve hatta ve hatta bir kötü enerji, bir nazar büyü gündeme gelebilir. Var maalesef çocuklar, maalesef bazılarımız kabul etmesek de maalesef yapıyorlar. Ama bunun için gideyim de bir hacıya bakayım, hocaya bakayım yapmayın. Kimse kimsenin büyüsünü bozmaz arkadaşlar. Dua edeceksiniz. Dualarla inşallah hale yola koyarsınız. Önümüzdeki hafta sizin için çok yoğun olabilir sevgili yengeç burçları. Bir davanız varsa bununla ilgili bir yoğunluk olabilir. Yeni bir diyelim eğitmenseniz okullar açıldı. Bununla ilgili bir yoğunluk olabilir. İşte sınavı kazanmışsındır sevgili yengeç kardeşim, üniversite sınavını, bununla ilgili ev tutma, ev alma, başka bir şehre gitme, yurt dışına çıkma durumu söz konusu olabilir.
Bolluk, bereket ama kazancının iyi olması senin aktif olmana, senin çalışmana, senin mücadele etmene bağlı diyebilirim. Hamilelikler gündeme gelebilir. Belki hamile kalmak istiyorsundur. İşte vardır bir iki tane çocuk, bir daha yapayım diye uğraşıyor olabilirsin. Asan yeşerdiği bir dönem. Yengeç beyleri özellikle iş hayatınızda güzel bir iş teklifi alabilirsiniz. Yaptığınız uzmanlık alanınıza göre hem maddi hem manevi sizi tatmin edecek bir gelişme ortada ve güzel bir kutlama var bununla ilgili. Kafanda soru işaretleri var. Neden, niçin, niye? Bu soru işaretleri o kadar ağırlık yapmış ki sende. Sebebini bilmediğin sıkıntılar, sebebini bilmediğin ayrılıklar artık taşınamayacak yük haline gelmiş. Sakin ol, mantıklı düşün, yavaş yavaş bir çözüm yoluna gideceksin. Askeriye ile bağlantısı olan askeri personel olabilir, asker de olabilir, yakınınız veya sizlerden biri. Biraz karmaşık durum söz konusu. Belki bir tayin, belki bir atama, belki bir sıkıntı ailenize de size de yansıyabilir. Risk almaktan çekinme. Ne yapmak istiyorsan ona göre karar ver sevgili yengeç. Evet sevgili yengeç bayanları, çalışkanlığınızla, ailenize olan düşkünlüğünüzle yine dikkatler üzerinize gelecek. Kendi içinizdeki kavgalar var. Kıskançlık krizleri yaşayabilirsiniz. Eşinizi kıskanabilirsiniz. Arkadaşlarınızı kıskanabilirsiniz. Kendinizle kavganız var ama eğer sebat edersen, eğer ılımlı davranırsan hem kılıcını çekiyorsun hem de maddi manevi güzel bir kazanç elde ediyorsun. Bacak ağrıları biraz sıkıntı yaşatabilir. Bir de sizlerde veya çocuklarınızda, çocuklar olan yengeçler geniz eti problemi olabilir. Bu yüzden de bir operasyon geçirme durumu söz konusu. Bunun için bir kontrole gidip gelme durumu söz konusu. Evet, düşmanlarına karşı kuvvet kazanacağın, maddi manevi zenginliğe kavuşacağın bir hafta. Deniz aşırı yollarla bağlantılı yurt içi, yurt dışı iletişimlerinizin olacağı ve güzel haberler alacağınız bir hafta sizi bekliyor diyebilirim. Haydi bakalım, hakkınızda hayırlısı. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Bakım yaptırmak istiyorsanız DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı koruyalım. Onlar için mama ve su koymaktan kaçınmayalım. Hayvan sahiplenelim, hayvan satın almayalım. Sevgiyle, mutlulukla, huzurla güzel bir hafta olsun. Sevdiklerinizle, özlem duyduklarınızla kavuşmalar nasip etsin Allah. Sağlık, bolluk, bereket versin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum.
Kokulu kokulu öpüyorum.